Var. Şey, yani Avrupa şeyimiz var. Dünya en iyi dört quad'da kill rekorlarımız falan var yani turnuvalardan almışlığımız. beş bin eurolara on bin eurolara kafa attık ya. Turnuva düzenledik, sunuculuk yaptık. Şu Warzone iki gelse de oynasak ya.
Sen beni hiç adam akıllı kod oynarken görmedin.
Evet.
Senle, senle bilgisayar oyunu oynamaya başladığımızdan beri hep diyorum. Ve benim en iyi olduğum F P S oyunu kod, biliyor musun?
Ya o zaman şunu yapacağız. Warzone iki gelsin Eylül sonu. Ekim sonu mu Eylül sonu mu her neyse.
Abi gülüm yayınını yaptırtmayacak bana gene.
Oktober yirmi sekiz. Niye yaptırmasın ya?
Yaptırmıyor kodu, biliyorsun.
Ya çözeceğiz o işi. Sen rahat ol. Konuştuk bu konuları ya. Halledeceğiz. Bir yayın P C'si iki ayda halledilir. Scav run'ımıza bakar ya. Alırız iki milyonu.
Bir scav run, doğru evet, bir scav run atmamız lazım.
Scav run atarız hafta içi.
Ya gene mi Ankara'ya gideceğiz Volkan ya?
<laughs>
Hayır ya.
Hayır be. Yok yok yapıyoruz. Ekim'de bak şeye Warzone'a beraber başlıyoruz. Açıldığı gibi. Yenisi. Sıfır.
Bak ben onu da neyse tamam bir şey demeyeceğim. Oynayınca şey yaparız.
De.
Çok, çok iddialıyım kodda.
Evet biliyorum abi. Çünkü vakit ayırman lazım. Bir- Sen bir de onun yayınını da yapamadığın için uzak kaldın. Sen onun yayınını yapabilsen sen bizimle oynardın.
Evet. Oynardım canım.
Oynardın ve çok da güzel olurdu.
Senin çocuklar da iyi oynuyor bu arada.
Tabii bizimkiler iyiler.
Onlar iyiler yani. Hakkını vermek lazım.
Bizde bir güven hala devam ediyor. Koçluk yapıyor artık şu an yani.
Öyle mi?
Tabii canım Warzone'da hala devam ediyor.
Kafayı, kafayı yemiş amına. Oğlum ya hayır şey komik. Çocukların. Dün akşam diyorum ya info hani şey Volkan adam var öldü. Adamlar bir oynuyor chat böyle oynuyorlar bak. Ee, diyor ki üç yüz altmış tarafı adama bitti o kadar.
Öldü.
<laughs> O kadar.
Yok yok bizim o oynadığımız turnuva zamanları hatta vardır YouTube YouTube videolar onları falan bir ara izlemek lazım.
yirmi sekiz koş koş.
Yani inanılmazdı ya.
Yo iyisiniz iyisiniz bayağı iyisiniz.
Gerçekten dediğin gibiydi yani. Sonradan çok koptuk bu arada. Oyun çok tatsızlaştığı için.
Oğlum ee, ölüp tekrar gelip bu, hay, siz kill rekoru falan aldığınız maçı falan hatırlıyorum ben.
Abi kaç? yüz on kill.
Hayvan gibi.
yüz on kill. Yani zaten sunucular yüz elli kişi. Quad yüz on kill düşün toplam.
Quad'da yüz on kill mi aldınız?
Evet. Rekor diyor yani.
Oha.
Evet. Yani toplamda yüz otuz beş kişiyle falan başlıyordu ilk zamanlar sunucu.
Oha.
Düşün yani. Battle Royale'de sunucuyu wipe'lamışız yani. Düşün.
Bu arada çok normal bir şey değil bu yaptığınız.
Değil. Hatta o rekorun da kırıldığı şey vardı. Turnuvaydı o bir de. Turnuva zamanıydı o rekor.
Faik kırmış galiba. Tek başıma yüz on bir aldım diyor.
Adam.
<laughs> Faik.
Faik adamdır.
Bow, bow.
Kaç dakika? yirmi mi? yirmi altı. İyi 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 güzel.
yirmi altı iyi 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 iyi. Tam yemelik tam. P M C vuracak, biz çökeceğiz.
Tabii tabii.
Amına kodumun sikevlere. What you doing boy?
Aha. Aha. Mermi çekti. U M P sıktı ha biri.
Harbi mi?
Ha, yukarıdan villadan.
İstiyor musun oraya oynamak?
Hayır.
M sekiz yüz elli beş sıkıyorum. Onar taneden otuz tane, evet.
Ne diyorsun ya? Adarla ha. Bende de şey var. Double barrel.
Ananı sikeyim.
Aha. Biri öldü.
Öldük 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 öldük.
Gel bakalım ya. Bu herif kaşınıyor bir, bir.
Okey okey okey. Bence de kaşınıyor.
Sağa sola sıkıyor. Çıkalım.
Öldürmezse oynayalım.
Scav'in tadına bir baktıralım ona bir gelsin.
Ee, oradan oradan oynasana oradan. Bekle.
Oynadım bir de.
Tamam tamam oradan bir saniye. Bekle bekle, pushlama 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 pushlama. Bekle. Ben sana söyleyeceğim. E, adamı gördüm, adamı gördüm. Adam e, senin ilk çatın değil, bir sonraki çatın. Ben bomba yedim. Ben ölebilirim. Tamam, bombayı orada bir yer... Ben hareket edemiyorum.
Eve attı o. Eve attı o bombayı. Aşağı mı düştün?
M altmış iki Tracer sıkıyordu biri. Yok, ben de buradan çıkacağım da beceremedim. Tamam. Tamam. Bir tık pushlasana.
Atladım bahçedeyim.
Tamam. Benim tarafımda da. Yukarıdaydı. İkinci kattaydı.
Alttan evden oynadım.
Tamam, giriyorum o zaman eve.
Allah büyük fight dönmüş burada.
Girdim moruk, evdeyim, alt kattayım.
Ben de alt kattayım.
Çıkayım mı üste?
Bir seni göreyim. Bu herif solumda.
Merdivenlerdeyim.
Merdivenleri gördüm seni.
Ha, lazer, lazer, lazer. Burada burada. Bende bende. yedi bir. yedi bir. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Merdivende sıkışıyoruz.
Blokladım seni gel.
Yok, sıkıntı yok. O öldü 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 öldü.
Aa güzel.
Kanamam var. Bir kişi daha var.
Bir daha var. Bir daha var.
Ö- öldü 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 öldü.
Öldü gördüm. Ben de vurmuşum. Duvardan yemiş ha.
Tamam moruk, temiz.
Let's go. Çöküş.
Çöküş.
otuz yedi level mı? Bebeğim sen ne yaptın ya?
Bebeğim. Oo, ben bunu istiyorum.
Bunu ben aldım.
Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Hangini aldın?
Ben bunu istiyorum.
Tamam al. Şeyi istiyorsun. M K'yı. Bıraktım.
Ben bunu aldım hocam.
Tamam. Çantasında ne var bilmiyorum. Kulaklığın var mı senin?
Bu, bu yayıncı loot'u var var var.
Şu an üzerinde.
var.
Tamam.
Bu yayıncı loot'u moruk. <laughs>
Allah. Neye çöktük ya biz?
Ama o kaşındı abi. O bunu istedi.
O kaşındı. Ee, şu an dışarıdaki pencereden yiyor olabilir miyiz? Hayır. Okay.
Hayır ya. Sen alacağını aldın mı? Çekiyorum ben.
Ben alacağımı aldım. İstediğini alabilirsin.
Tamam güzel.
Blackout A P sıkıyor. M C X'miş. altmış mega görünce atladım ben. Çok da taşaklı bir şey almamışım. Okay.
Allah Allah.
Sen ne aldın?
Değişikti. Ne, ne gibi?
Hehe bo i i i i.
Ne, ha, silah mı?
<laughs> Boy.
M K on altı aldım. M K on altı aldım dur. Çekiyorum da.
Ooo, job. Tamam. Oha.
Allah bombalara bak.
Bu ne oğlum?
Ama kaşındı abi öyle s- suya sabuna su kürekle ateş edilmez öyle.
Kaşındı evet.
Hadsizlik vodka mı? Olur.
Bende de vodka var.
Şırınga, Augmentin, tüp, Halüsiplit ver onu da. Senin bacakların mı yoktu?
Yo ben okeyim ben okeyim. Ben okeyim.
Grizzly mi? Olur. Let's go.
Olur olur. Bir saniye verir misin bana?
İstediğin kadar veririm.
Ne abi amına koyayım bu altmışlık megi ben reload atarsam ne oluyor? Stanek takıyoruz. Bir megi de buraya koyuyor. Bu ne sıkıyor? Bu da Blackout A P sıkıyor. Volkan bir sıkayım mı sana bakalım nasıl sıkıyormuş benim.
Abi öyle bir şey olabilir mi?
<laughs>
<laughs>
Kaç iyi mermi mi bilmiyorum ki. Blackout A P. Alım mermi okey.
Çok fazla kalmayalım burada.
Hadi gidelim. Aldın mı? Bir şey kaldı mı?
Ya.
Alayım mı?
Yanlışlıkla üstüme scav vest giydim. Nasıl oldu? Ha, attım. Yo bir şey kalmadı bence. Şuna bakayım.
Okay.
Bu ne? Scav.
Peki moruk bunların ilk vurdukları
Onu bulacağım. Onlar bence scav'leri sıktı burada. Koridorda vardı ya öyle scav.
scav'lere sıktılar. Evet evet. Oğlum ben M sekiz yüz elli beşte bir tane koyuyorum. Sen gelip shotgun'la yapıştırıyorsun.
Abi grow grow diye sıktım bu arada. İnanılmaz yani. Bir de double'ı aldım bareli. İkili ikili sıkıyordum. Hadi indim aşağı. Ay yürüyüşüm değişti amına koyayım karakterde. M beş, M sekiz yüz elli altı A bir mi?
Okey okey okey.
Gelin lan.
Rogue'lara mı? Çıkış mı?
Abi çıkışı ya. Daha ne yapacağız?
E, okey. At the shoreline go.
Hı hı.
Çıkalım bir daha gireriz.
Tabii canım. Bundan iyi loot mu var şu an?
Fark etmez bana. Teşekkür ederim Cevdet elli bit için.
İkisini de sen vurmuş olabilirsin by the way bu arada.
Çok sağ ol.
Yani öyle bir timingde öldüler ki benim vuruşuma mı öldü?
İkincisine yüzde yüz vurduğum eminim.
Hı, okey.
Bak bakayım Dogtag'teki isim ne? Rostislav Esentuki.
Aha bende de öyle.
Tamam, ikisini de aynı kişi vurmuş.
Volkan.
Sen vurdun, sen vurdun muhtemelen.
Volkan.
Buradayım. Arkandayım.
Bu ne?
Ne ne?
Sol üstte.
O ne oğlum? Player o.
Bu ne?
Yo. Scav o. Scav'in orada ne işi var?
Ne bileyim oğlum, ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Dedim ne diyor acaba? Volkan Volkan diyor. Bir şey düştüm mü acaba diyorum.
Oğlum adamı görmüyor musun? Sen de böyle durmuyor mu?
Gördüm gördüm gördüm. Ayaktakini demiyor mu? Malak gibi.
Evet. Tuzak mı bu, ne bu?
Oğlum burada ne olmuş?
What the fuck?
Bunların eşyaları falan var.
M yedi yüz de doğmuş.
Ha, aa! Öldün mü?
Hayır ölmedim.
Tamam ölme. Can basıyorum.
Sen öldün mü?
Yukarıda hayır.
Ölüyorum. Ölmedim. Kurtuldum. Tamam tamam tamam. Safe'im safe safe. Rahat rahat rahat.
Gördüm adamı gördüm vuracağım.
Bir saniye bir saniye bir saniye.
Gördüm vuracağım bunu.
Ben de vuracağım. Okay. Ee, tam baktığın taraf mı?
Nereden sıkıyor?
Bekle bu, ne, ne diyeceğim ne diyeceğim ne diyeceğim.
Evet.
Neydi bir? Gördüm, kafa çıkarıyor.
Öldü. Öldü.
Sen mükemmelsin. Sen mükemmelsin. Oynadık oraya, oynadık. Tamam rahat rahat.
Aşağı düşerken dikkat et.
Tamam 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 sen git sen git. Oo.
Can basacağım. Aynen dikkat et dedim.
Gö ee, tamam atsana Grizzly yere.
Grizim var. Attım. Can basıyorum. Ben buradan bir koştum.
Sen git sen git sen git.
Vururlarsa vururlar beni.
Yok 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 hiçbir şey olmaz. Ben paramparça oldum yanlış.
Abi scav player ya. Ya inanılmazsın be oğlum ya.
Ee, gerçekten saçma bu arada ya.
E salak biz dolu gördü tabii player zannetti.
E tamam da yani. Ameliyat etmiyordu değil mi bu?
İniyorum ben.
Ediyor muydu bu ameliyat?
Yok. Eder. Ederdi galiba bilmiyorum. Ederdi ne demekse.
Bakayım. Gel çıkalım ya, benim bir kolum yok zaten.
E, Ali, Ali Split'im var. Kırıksa vereyim.
Yok yok hallettim. Şunu almak istiyorsan.
Yok ya hiçbir şey istemiyorum.
Tamam, ben alabiliyormuşum, okey.
Let's go. Şurada bir ceset var. Player mı o? Değilmiş. Let's go.
Eee.
Ama sen de yani bacaklarını hiç iyi davranmıyorsun.
Ben saçmaladım. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Sen kendini hala player P M C zannediyorsun.
<clears throat> Evet evet evet. Hadi gel çıkalım.
Let's go, let's go arkanda.
Sana sıkacak mı acaba şeyler, scav'ler?
Yok.
Özür dilerim, özür dilerim.
Öldürdüm ben artık. Sen sıkınca o bize döner.
Vallahi vallahi evet ben ne bileyim oğlum, dibimde görünce panikledim.
Siktir et, önemli değil.
<clears throat>
Direkt bana baktı çünkü sen sıkınca.
Sonra da vazgeçtim biliyor musun? Baktım gidiyor amına koyayım.
<laughs> Bıraktı bana adamı.
<laughs> Dedim ki tamam.
Kapıdan geçirdi, al içeridekini hallet dedi ya.
Fence puanım, fence puanım gitmesin diye.
Ben artık acımam. Fancy kusura bakmasın artık.
Özür dilerim fence baba.
Nereye gittin lan?
İndim ya bu tarafa.
D L S S quality yerin, yerine performans almamız daha mantıklı olmaz mı? Ee, yok. Onu quality'de kullanmak kaliteyi arttırıyor. Görüntü kalitesini.
D L S S bir tık şey yapıyor ama. Orada input lag yapıyor yani.
Evet ama bayağı rahat oynuyorum ya.
Evet evet. Ya senin makine için lazım ya şu an.
Ya ben okeyim.
Ha.
Bayağı iyiyim yani. Bir tek ayarlarımdan ötürü.
Oğlum benim çıkışım burada değilmiş ki.
Az siktir, ben çıktım.
Ha, tamam çık sen, ben gidiyorum.
Tabii. Rostislav Essentuki.